Uz Akademi kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Photoshop dersleri ders 3'te devam ediyoruz. Bu dersimizde fırça aracımızı tanıyacağız. Hemen dersimize geçelim. Şöyle File, New, yeni bir proje açalım. Şuradan 1920-1080, arka background'ım beyaz kalsın. Şöyle yeni bir sayfa açtık. Şuradan kilidimizi kaldıralım. Evet. Şöyle araçlarda brush tool'umuz burada. Şunun brush tool'umuzu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi artık bir fırçamız var. Şuradan rengini ben kırmızı yapmak istiyorum. Şöyle kırmızı renk seçtik. Şurada ayarlarımız var. Opacity, Flow. Bunlar ne işe yarıyor? Onlardan bahsedeceğim. Ve burada fırçamızın boyutunu büyütüp küçültebiliriz. Veya buradan değil de şöyle sol tık, mouse'umuzda sol tık yaparak buradan da fırça boyutumuzu büyütüp küçültebiliriz. Şu hardness diye bir şey var arkadaşlar. Bu da şöyle hardness 0 yaparsak arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi boyamayı yumuşak bir şekilde yapar. Hardness'ı 100 yaparsak gördüğünüz gibi boyamayı çok sert bir şekilde yapar. Tabi burada nokta nokta olmasının sebebi şurada şu ayarımızı şöyle kapatıyoruz. Birazdan ondan da biraz bahsederiz buradaki ayarlarla ilgili. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda sert bir fırça oldu. Şimdi burada opacity ve flow ne işe yarıyor? Opacity şöyle yumuşaklık demek. Komple gördüğünüz gibi boyama yaparken boyayı yumuşatıyor. Şunu 100 yapalım. Flow ne işe yarıyor arkadaşlar? Flow da şöyle onu 58 yapıp opacity 100 yaptığımız zaman sadece kenarlarında yumuşaklık oluyor. Şöyle yapalım. Daha net belli olsun. Gördüğünüz gibi kenarlarda bir yumuşaklık oldu. Yani flow da bu işe yarıyor. Sonra başka nelerden bahsedebiliriz? Şöyle tekrardan fırçamıza geldik. Burada çeşitli fırçalarımız var.
Dosya dosya. Burada şu brush tool'u ben kendim internetten indirdim. Siz de istediğiniz fırçayı internetten indirip buraya yükleyebilirsiniz. O yüklemeyi nasıl yapıyoruz? Ben şunu bir sileyim. Sildikten sonra size göstereyim. Şuradan delete diyelim. Evet, gördüğünüz gibi fırçamız gitti. Bunu tekrardan buraya yüklemek veya internetten indirmiş olduğunuz bir fırçayı Photoshop'unuza yüklemek için şurada ayar sekmesine geliyoruz ve şuradan Import Brush ve gördüğünüz gibi benim indirdiğim fırça burada indirilenlerde. Bunun üstüne tıklayıp Load diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya fırçamız geldi. Buradan fırçamızı seçip istediğimiz fırçayı buradan kullanabiliriz. Bu bir ağaç olabilir, bir çimen olabilir, bir şimşek olabilir. Aklınıza gelebilen her objeyi fırça olarak kullanabilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde. Evet, şimdi bir de şu alandan bahsedeyim. Burada biraz önce gösterdiğim gibi şu alanı şöyle 504'e getirdiğim zaman gördüğünüz gibi boyama böyle nokta nokta oluyor. Şimdi fırçamız, şuradan yuvarlak fırçamızı seçtiğimiz zaman daha net belli olacak. Gördüğünüz gibi boyamamızı şöyle yuvarlak aralıklarla, bu kare de olabilir. Yani değişik çiçekler de olabilir, ağaçlar da olabilir. Bunu siz istediğiniz fırçanıza göre buradan ayarlayabilirsiniz. Burada değişik fırça ayarlarımız var. Bunları tek tek inceleyerek kurcalayabilirsiniz. Değişik fırçalar ve değişik çalışmalar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde fırçamızı da tanıtmış olduk. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.